Sizde hiç utanma yok. Kes sesini be, kes sesini. En büyük teröristler de buradakilerdir.
Uslubu çok yanlıştı.
Özellikle Alpay Özalan, bununla ilgili bir tedbir alınmalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Adeta bütün kavgaların başrol oyuncusu. Bu meclis Türkiye'nin hangi sorununu çözebilir? Tabii o da işin başka bir boyutu. Haberin Oldu YouTube kanalındasınız. Görüş Açısı'na hoş geldiniz. Bugün yine sevgili Ruzin'le birlikte gündeme dair gelişmeleri değerlendireceğiz. Aslında bir utanç günü. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan kavgayı konuşacağız. O çirkin görüntüleri konuşacağız. Merhaba sevgili Ruzin.
Merhaba, ben de selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Evet, Bora'nın da dediği gibi keşke güzel şeyleri de konuşabileceğimiz. Bugün, aa senin haberin yok, daha da güzel oldu. Ya senin şundan haberin yok, bak şu da çok güzeldi diye <laughs> birbirinden güzel konuları değerlendirebileceğimiz bir gündemimiz olsaydı. Fakat çok uzun yıllardır biz böyle bir gündem hiç görmedik.
Evet. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türkiye İşçi Partisi Milletvekili Can Atalay ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nin e, kararının görüşüldüğü oturumda ortalık birbirine girdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi deyim yerindeyse ring alanına döndü. Herkes yakın dövüşle ilgili tüm maharetlerini e, genel kurul salonunda sergiledi deyim yerindeyse. Ruzin, görüntüleri izledin. E, şöyle bir ilk gördüğünde ne hissettin?
Utandım. Tabii ki çok utandım. Yani ben hem şahsi olarak hem de yaptığımız programlarda e, hep verdiğimiz konu ne olursa olsun e, şiddete ne kadar karşı olduğumuzu söyleriz. Bunun için de gerekli uyarıları, ne yapılması gerektiğini anlatmaya çalışırız biz. E, insanlarımızla bunu paylaşırız. E, fakat böyle bir olayın zaten şiddet başlı başına benim hiç onaylamadığım, e, maruz, gö- mazur göremeyeceğim e, bir konu. Ama bir de bunu benim meclisimde babalarının tarlalarında koşturur gibi eşek kadar heriflerin yapması hakikaten, bak hanımefendi başlayayım dedim, daha iki dakika dayanamadım. O kadar ağrıma gitti ki ben her iki taraf için de söylüyorum. Bir taraf şiddet kullandı, evet yumruk attı. Diğer tarafın da uslubu çok yanlıştı. Kimsin de sen kalkıyorsun benim meclisimde sağa sola şerefsiz diyorsun, bilmem ne diyorsun. Ben sana demiyorum. Bak ben görüyorum o potansiyeli sende, demiyorum, yakıştıramıyorum. Çünkü maalesef bir şekilde hepiniz, hepsi için konuşuyorum bunu. Hepiniz bir şekilde birilerinin oyunu alarak gitmişsiniz. O hiç hak etmediğiniz koltuklarda oturuyorsunuz. Hadsizler, utanmadan da beni temsil ettiğinizi söylüyorsunuz. Benim böyle bir üslubum yok. Bu milletin böyle bir üslubu yok. Bu milleti Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milleti temsil ediyorum diyen milletvekillerine ben buradan sesleniyorum. Temsil falan ettiğiniz yok. Bak emekli oluyor olabilirsiniz. Milletvekilliğinin bütün yetkilerini, bütün güzelliklerini, korumalarını kullanıyor olabilirsiniz. Arabalarınıza çakarlar takıp hi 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 dolaşabilirsiniz.
Güvenlikleriniz, korumalarınız, odalarınız olabilir, havanız, kravatlarınız olabilir ama başka da hiçbir şeyiniz yok. Temsil noktasında her biri sıfırdır ve ben artık yoruldum Bora. Ben yoruldum.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde her dönem bu tür görüntülerden, bu tür rezilliklerden yoruldum. Utanmaktan yoruldum ben.
Evet. Biz seninle televizyon programı yaparken de sürekli şunu söylüyorduk.
Utanmaktan yoruldum.
Ee, ya akşam ana haber bültenlerinde çocuklarınızı televizyonlardan uzak tutun uyarıları yapıyorduk. Hele hele meclis haberleri e, yayınlanırken o e, yayın diliminde çocuklarınızı televizyondan uzak tutun diyorduk. Bazıları bize diyordu ki ya abartıyorsunuz işte e, hani o kadar da değil diye.
Yo, o kadar.
O kadar da olduğunu bugün gördük. Dediğin çok doğru aslında. Bir tarafta e, kendi mevkidaşları mı diyelim artık, onlara hakaretler yağdıran, çirkin bir üslupla hakaretler yağdıran bir milletvekili. Diğer tarafta da ondan daha terbiyesizce, ondan daha üslupsuzca o çatıya yakışmayacak, Türkiye Büyük Milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısına yakışmayacak tavırda.
Milletvekili kimliğine de yakışmayacak.
Tabii ya şeyi de geçtim. Hani milletvekili kimliğini de geçtim. İnsan kimliğine yakışmayacak bir şey.
Evet, evet.
Birbirimizden hoşumuza gitmeyecek şeyler duyabiliriz. Ki mesela e, meclis başkanı gereğini yapmış, her ikisi içinde e, kınama cezası verilmiş falan ama hani e, şeyler aynı değil, teraziler aynı değil. Yani e, elbette birinin suçu diğerinden azdır, birinin suçu odur budur falan da değilim. E, ama hani e, bu kınamayla geçiştirilebilecek bir şey değil. Bence özellikle e, neydi o eski milli futbolcu Alpay Özalan. E, yani e, bununla ilgili bir tedbir alınmalı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. E, adeta bütün kavgaların başrol oyuncusu. Zaten e, milli takımdan ayrıldıktan sonra, futbolu bırak, bıraktıktan sonra kendini iki şeye adamış. Bir vücut geliştirme, bir de siyaset. E, tam böyle ikisini buluşturacağı bir çatıyı bulmuş. Yani o çatıda siyaset ve vücut geliştirmenin tüm e, atraksiyonlarını, tüm verimlerini alabiliyor. O atraksiyonları yerine getirebiliyor. Ben şöyle şeyden sonra e, daha önceki meclis kavgalarından da hatırlıyorum e, Alpay'ı ama e, Alpay Özalan'ı. Ama e, hani böyle bu kavgadan sonra şöyle bir siciline baktım. Ya gerçekten bütün kavgalarda neredeyse başrol oyunculuğunu oynamış, kimseye bırakmamış. Çok üzücü Türk siyaseti açısından, Türkiye Büyük Millet Meclisi açısından çok üzücü. Ee, ben şunu düşündüm ilk gördüğümde. Dedim ki bu meclis, bak bu bunu çok böyle üzülerek söylüyorum. Bu meclis Türkiye'nin hangi sorununu çözebilir?
Daha farklı bir şey söyleyeyim. Hangi sorunundan haberdar acaba?
Tabii o da işin başka bir boyutu. Hangi sorunundan haberdar?
Haberdar değil ki çözsün. Dert o değil çünkü.
Çünkü, çünkü e, çok doğru, dert de o değil, bakış açısı da o değil. Biz şimdi burada çırpınıyoruz, işte e, tatlı su kaynaklarımız tükeniyor, işte hayvanlarla ilgili meseleler var, açlık, yoksulluk zaten daimi konumuz. Yani bu hükümetleri aşan, geçmişten bu yana daimi sorunumuz.
Evet.
İşsizlik diyoruz, liyakat diyoruz, yolsuzluk diyoruz, rüşvet diyoruz, bilmem ne diyoruz falan. Sonra şu meclisteki tabloyu gördüğüm zaman diyorum ki bu sorunların hiçbirisini bu meclis çözemez. Şimdi bana diyecekler ki e ne yapacağız? Vallahi yapacak bir şey yok. Oturup karalar bağlayacağız. Ben e, hep söylüyoruz ya, böyle çocuklar siyasetten uzaklaşıyor. Bir dönem e, böyle şeydi. E, ya siyasetten uzak dur falan derlerdi aileler falan.
Temiz kalmak istiyorsan siyasetten uzak dur derler.
E, ne yazık ki o noktaya geldik. Temiz kalmak istiyorsan öncelikle siyasetten uzak durman e, gerekiyor. Bu da çok acı. Peki nasıl temizleyeceğiz bu e, pisliği? Şimdi meclis çalışanları bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde merdivenlerde, yerlerde kan temizlediler. Ellerinde paspaslarla, bezlerle kan temizlediler. Peki biz siyasetteki pisliği nasıl temizleyeceğiz? Siyasetten uzak durarak temizleyemeyeceğimiz kesin. E, o yüzden yine de ben bütün öfkeme, bütün umutsuzluğuma rağmen şunu söyleyeyim. Siyasetten uzak durmayın ama o pis tarafını da görün. O pis tarafına da yaklaşmayın. Görüşünüz ne olursa olsun. Sağcı olabilirsiniz, solcu olabilirsiniz, AK Partili olabilirsiniz, Gök Partili olabilirsiniz. Hiç önemli değil.
Hiç önemli değil.
Ama insanlığınızı, vicdanınızı, merhamet, e, merhametinizi koruyun eğer siyasetle ilgilenecekseniz. Çünkü o kadar hızlı ve o kadar çabuk kirleniyorsunuz ki e, akıllara zarar.
Ve işin kötü tarafı da sen yine çok umut dolusun. Benim bu konuda hiç umudum yok. Ben böyle bir iki kuşağın çok ciddi köklerine kadar temizlenerek gitmediği sürece e, bu pisliğin devam edeceğini düşünüyorum.
Evet.
E, çünkü e, öyle bir dünyada yaşamaya başladık ki dünyamızı o hale getirdiler ki e, temiz kalmanın, saygılı olmanın, insanlarla arana mesafe koyarak o belli görgü kural, unutulan görgü kurallarına göre davranmanın salaklık olarak nitelendirdiği bir dünyada da yaşıyoruz.
Evet.
Bak bununla ben çok karşılaşıyorum. Mutlaka sen de karşılaşıyorsundur.
Çok çok.
Bir şey yapıyorum. Mesela bir kavgaya davetkar bir şey alıyorum karşıdan. Bir cümle alıyorum. Üzerinde durmuyorum. Geçiyorum. Ha, salak mısın ya? Yapıştırsana cevabını.
Tabii tabii.
Çıkarsana iki tane.
Şimdi biz şimdi biz ekranlarda böyle üslubumuzu bozmadan eleştiriler yapmaya çalışıyoruz.
Nereye?
Böyle bağırıp çağırıp parmak sallamadan eleştiriler yapmaya çalışıyoruz ya.
Böyle çok yakınımızdaki insanlar bile mesela diyor ki ya biraz daha mı yırtıcı olsanız acaba, böyle biraz daha hırçın mı olsanız, biraz böyle sessiz pasif kalıyorsunuz falan. Sessiz falan kalmıyoruz, pasif falan kalmıyoruz. Yapılması gereken bu, olması gereken bu. Bu ekrandan mutlu olmuyorsan, bu ekranı sevmiyorsan parmak sallayanları izle, bağıranları, çağıranları izle.
Çok seçenek var.
Sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yere kan damladığı zaman ah vah etme. Senin istediğin siyaset bu. Senin istediğin üslup bu.
Evet.
Bir de işin bu tarafı var.
Çünkü e, ben e, eğer dediğim, biz bunu niye yapıyoruz? Her şeyden önce aklımız var çünkü. Biz derdimizi sahip olduğumuz kelimelerle zekamızı kullanarak anlatabiliyoruz. Benim birine yumruk atmama, parmak atma, e, parmak sallamama ihtiyacım yok.
Evet.
Benim yeterli bir kelime haznem var. Ben kendimi yetiştirmiş bir insanım. Mesela kitap okurum, gezerim, seyahat ederim. İnsan gibi yaşarım ve kendimi doğru ifade edebilirim.
Evet. Senin dilin sürçtü parmak sallamak derken parmak atmak dedin ya. Hı. Öyle yapsan daha mutlu olacak bir kesim de var.
Evet, bak yanlışlıkla onu söyledim.
O tabii tabii.
Onu seçerek söyleseydim, bak gör ne güzel bir yere geliyordu.
Tabii tabii. Yani bırak sallamayı, böyle parmak attığın zaman mutlu olacak bir kesim de var. O kesimin de böyle e, bu görüntüleri izledikten sonra ah vah etmesine hiçbir anlam veremiyorum ben. Şimdi işin bir de şu boyutu var Ruzin. Ee, Cumhurbaşkanı danışmanı ismini not almayı unutmuşum. Şimdi yayını da böyle bölüp e, şey yapmak istemiyorum. Cumhurbaşkanı danışmanlarından bir tanesi bu olay sonrasında bir açıklama yapmış. Demiş ki burası Türkiye Büyük Millet Meclisi, Dingo'nun ahırı değil. Çok güzel, efsane bir e, tepki. Hakaret edersen cevabını alırsın.
Ama hiç uymuyor.
Şimdi bak, <coughs> şimdi meclisi kim Dingo'nun ahırına çevirdi?
<laughs>
Sayın danışman. E, meclisi kim Dingo'nun ahırına çevirdi? E, onu bir ölçüp biçmen lazım.
O zaman şöyle demek istedi belki. Türkiye Büyük Millet Meclisi Dingo'nun ahırı değil, benim ahırım çünkü demek istedi. Eğer bu kuralı kendi koyuyorsa, evet, öyle diyor herhalde yani.
Ya, değil mi? Böyle bu, buraya o geliyor. Sonra devam etmiş. E, esas gelmek istediğim nokta burası benim. Osman Kavala, Selahattin Demirtaş ve Can Atalay teröristtir. Şimdi e, Demirtaş'la Kavala cezaevinde zaten ya, yargılanıyorlar, ceza alıyorlar, yatıyorlar, ediyorlar.
Ceza.
İşin o tarafında değilim. Yani onlar terörist mi değil mi buna heh, o o başka bir şey.
O zaten bambaşka tartışılacak bir konu. Hı hı.
Oraya ayrıca başka bir programda uzun uzun konuşuruz e, bu konuyla ilgili. Şimdi Can Atalay'la ilgili geliyor. Diyor Can Atalay e, Sayın Danışman'a göre teröristmiş. Şimdi sizin sizin değil aslında bizim kanunlarımız, yönetmeliklerimiz falan var değil mi? Böyle siyasi partiler kanunumuz var, e, anayasamız var falan, böyle şey muz cumhuriyeti değiliz.
Değiliz.
Bir yasalar bütünüyle yönetiliyoruz. Şimdi Can Atalay teröristse Bu adamı neden seçtirdiniz arkadaş? Şimdi ben işin bu tarafını bir türlü anlamıyorum.
Seçildikten sonra mı terörist oldu acaba?
Şimdi bu adamla ilgili başvuru yapılırken Can Atalay zaten cezaevindeydi. Değil mi? Devam eden bir yargı süreci vardı o Gezi e, hikayesiyle ilgili.
Yani teröriste teröristliği devam ediyordu yani o sırada cezaevindeydi.
Heh, cezaevindeydi. Şimdi bu adamın başvurusunu Yüksek Seçim Kurulu kabul ediyor.
Niye kabul etti? Evet.
Bu adama bir seçilme hakkı veriyor. Bu adam seçime giriyor. Daha sonra kazanıyor. Bölge halkının teveccüh göstermiş millet. Belki partisinden dolayı, belki mağdur görmüş, belki ideolojik olarak neyse sebebi hiç önemli değil.
Sonuçta seçilme hakkı veriliyor buna.
Seçilme hakkı verilmiş ve millet bu adamı seçmiş. Şimdi bu millete teröristi seçtiren bir hukuk düzeni olabilir mi ya?
Orası çok ciddi açıklama bekleyen bir konu ya.
Bak şimdi Güneydoğu'da belediyelere işte kayyumlar atanıyor, alınıyorlar, görevden alınıyorlar, tutuklanıyorlar, bilmem ne oluyor falan. Tamam mı? Ya Türkiye'yi, Türk siyasetini neden bu kaosun içine sürüklüyorsunuz, sokuyorsunuz?
Daha beter kaosu söyleyeyim mi sana? Sen bunları söylediğin için sana da terörist diyebilirler.
Vallahi desinler. Yani ben benim benim vatan sevgimi, millet sevgimi, benim e, milli değerlere olan bağlılığımı e, ölçecek bir aletleri yok.
Yani diyebilirler, bir de böyle bir durum var.
Yani şöyle geçmişten bugünüme baktıkları zaman e, ellerine bazı ipuçları alabilirler. Yani e, oradan bakabilirler. Kim ne derse desin. Ben diyorum ki bu adamların terörist olup olmamasıyla ilgili bir yorum yapmıyorum. Bak daha önceki programlarda konuştuğumuzda Güneydoğu'daki belediyelerle ilgili en sert eleştirileri birlikte yaptık.
Evet.
Dedik ki belediyeyi çiftliğe çevirmişler, bombalar döşemişler, mayınlar döşemişler bilmem. Mesele o değil. Mesele bizim istihbaratımız, devletimiz, bu konudaki e, hukuk sistemimiz bu kadar zayıf mı da bu adamları milletin karşısına çıkarıp seçtiriyoruz?
Ve sonra da terörist olduğuna fark et.
Ve sonrasında da aman bu terörist alın bunu deyip kayyum atıyorsun, orada saçma sapan tartışmalar çıkarıyorsun.
Evet.
Kayyum atanmasına karşı değilim. Bak bunu da söyleyeyim.
Hı hı.
Bizim mahalle de çok eleştirilir bu. Şimdi biz böyle her taraftan eleştirecekler mesela bizi. Bizim mahalle şey ya, böyle kayyuma mayyuma falan karşı ya. Abi adam devletin olanaklarıyla terör örgütüne bir imkan sağlıyorsa ona hiçbir sözüm yok.
Doğru. Evet.
Bak hiçbir sözüm yok. Kayyum da atarsın, o adamı zindana da atarsın. O, orada, orada değilim. Ama o adamın öncesini bilmiyor muydun da seçtirdin yahu?
Tam da bunu söylüyorsun işte. Hani kayyum atarsın, teröriste zindana da atarsın diyorsun ya. Zaten şunu diyorsun. Teröristi atsaydın ya, onu cezaevine koysaydın ya, niye milletin karşısına çıkarttın, oy topladın, seçtirdin?
Atsaydın. Tabii. Bak bunu çok da bunu birçok şeyde görüyor. Bu FETÖ meselesinde de gördük. Onun öncesinde Ergenekon meselesinde de gördük.
Hep söylüyoruz işte Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ Paşa asacaklardı adamı ya. Ne oldu? Bitti. FETÖ davalarında ya adamları görevlerinden aldın, bilmem ne yaptın, terör örgütüyle bağlantısı var dedin, yargılamadın bile ya. Hani bir yerde bir boşluk var ve o boşluk Türkiye'de kaos yaratıyor. Bak yani terör örgütüyle en ufak bir bağlantısı olan cezasını çeksin.
Ya çok öyle böyle bir boşluk değil. Evet.
En ağır şekilde çeksin. Bu topraklar böyle kolay vatan olmadı. Bir yerlerde oturup çizilmedi o e, haritalar, o sınırlar böyle masa başlarında çizilmedi, cetvellerle çizilmedi.
Masa başlarında olmadı.
Çok bedeller ödedik. Bundan sonra da öderiz. Bu millet bunu yapar yani, orada bir sıkıntı yok. Ama ya he,
<laughs> Ama bu bedeli düşmana karşı, dış güçlere karşı ödeyelim. İçimizde ödetmeyin bize bu bedeli ya.
içimizde ödetmeyin bunu. Evet.
Bir yanlışı görüp söylediğimiz için, aklı başında insanlar olarak değerlendirdiğimiz için bize ödetmeyin yani. İçimizde ödetmeyin bize bu bedeli.
Evet. Şimdi biri çık, çıkıp diyor ki bu milleti, bu ülkenin en büyük teröristi AK Parti sıralarını gösteriyor. Bu sıralarda oturanlardır diyor. Bak aynı yere düştün bak. Aynı yere düştün. Ahmet Şık. Aynı yere düştün. O da sana öyle diyor çünkü.
Evet. Evet.
Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben de söyleyeceklerimiz bu kadar olsun. Anlayan anlasın, anlamayan da devam etsin. Hep şunu söylüyoruz ya, biz tarihe notumuzu bıraktık. Biz parmağımızla yanlış gördüğümüz yeri yine işaret ettik.
Evet. Evet.
Yorum izleyicimizin olsun.
Evet. Efendim çocuklarınızı ana haber bültenlerinde <laughs> televizyonlardan uzak tutun. Özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki sözüm ona tartışma, tartışmada göremiyoruz ama o kavgalardan uzak tutun. O isim vermeyelim şimdi, bilmem ne vadisi, o vadisi, bu vadisi dizilerinden çok da masum değil televizyon ekranları ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki o görüntüler. Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın.